Yıllar sonra ilk defa kaz yiyeceğim. Aranızda Kars'ta olan var mı?
Karabiber, tatlı, kırmızı toz biber. Of, bayağı bol oldu. Evet, kolları sıvıyoruz. Çünkü bu elle yenir.
Siyez bulguru kaz etinin suyuyla yaptı annem bu pilava. Güzel. Hangisini yesem? Şunun eti daha güzel gözüküyor. dört beş yıl önce çok kötü bir kaz eti yemiştim. O günden beri hiç kaz etinin tadına bile bakmamıştım ama
Bu sefer tekrardan bir şans vermek istemiştim. İyi ki de vermişim.
bayağı iyi. Çok iyi. Şundan bir ısırık almam yok mu? Ama derili ve ben deri sevmem.
Şimdi şöyle. Çık hadi.
Geliyor.
Çok güzel.
Ben yağlı ellerimle sizi uğurluyorum. Kendinize iyi bakın.